Baran Pro'dan hepinize merhaba. Bugün yine yeni bir video ile yeni bir çarşamba ile karşınızdayız gençler. Bugün yine testteyiz tabii ki. Ulan lan gördünüz lan gördünüz. Neyse olsun ya, olsun olsun, olmaz bir şey. Olmaz. Neyse. Şimdi arkadaşlar bugünkü test videomuzda eskiden içtiğim çok güzel bir şey var. İçki. Lan hemen inandınız mı? <laughs> Şaka yaptım lan. Tabi buna içki denilmiyor. Neyse, Fresh Her var bugün yanımıza. Merhaba abi. Şaka yaptım tabii ki de konuşmuyoruz. Böyle ben hatta yarısını içtim gelirken, neden? Çünkü çok güzel tadı. Ananı. Yani ses çıktı. Çok güzel. 2 milyon fiyatı. Eskiden bu 1,5'tu ama hiç 1'e düşmedi. 1,5'tu, 2'ye düştü. Ne oldu? Ya bitti ya. Bana yenisini alın lan. Bitti. Güzel. Bakın içindekileri gösteriyor mu emmi? Gösteriyormuş, dondurulmuş yağ, şeker. Ne be? Ben İngilizce şeyler yazıyor be. Neyse. 10 üzerinden buna kaç verelim? 10 üzerinden ben buna 8 veriyorum. Neden? 3 tane şey var. Birincisi çok çabuk bitiyor. İkincisi çok pahalı. Üçüncüsü de, üçüncüyü boş verin. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye Baran Pro. Yanıyor mu?
Popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby.
Bye bye.
So.